Ekipler yolda komiserim. Ama komiserim.
Uzatma. Gidin hadi.
Eyvallah.
Yolum hep yokuş ama direniyorum hala. Beni buradan kurtarmayı deneyen yok. Ölüme yürüyorum bile bile arar. Aklını yitirene ne desem boş.
Kim cesaret edebilir böyle bir şeye? Kim?
Alt tarafı bir mesken. Çok bir zararımız yok. Ama siz merak etmeyin. Bunu kim yaptıysa yedi sülalesine kadar geberecek.
Anlamıyorsun Samir. Mesele verdikleri zarar değil. Birilerinin buna cüret etmesi.
Tamam o zaman söyleyin. Ne yapmamı istiyorsunuz?
Samir, Karaca, en iyi bildiğiniz şeyi yapacaksınız. Kan akıtacaksınız.
Merak etmeyin. Yarın sabah gün doğumundan batana dek bu memlekette selalar susmayacak.
Ver kızım ver. Elim ayağım titriyor ha. Amma paslanmıştık be dayı.
İcraata çıkmak için beni beklerseniz olacağı bu Cumo.
O polisler bizi niye saldı hala aklım almıyor bir türlü lan.
Harbiden ha. Ne ara haberleri oldu da damladılar?
Orada olacağımızı biliyorlardı sanki. Ne ayaktırlar nedirler bilmem ama yine çıkacaklar karşımıza. Bir süre ortalıkta görünmeyin.
Yine salayaklar. Onlar da namussuzların peşinde, biz de. Adamlar baktı ki biz delikanlı çocuklarız. Helal olsun dedi, yol etti.
Ulan Cumo, karpuz kadar kafam var, çekirdeği kadar beyni yok. Oğlum kolay mı lan o işler?
Öyle olsa herkes alırdı eline pompalıyı, her gördüğüne sıkardı lan.
Dayı o zaman bizi deli mi sikti, sürekli belaya bu dostlama dalıyoruz.
Bizim kaderimiz bu Cumo. Namussuz gördük mü dayanamıyor.
Doğrusun bacım, doğrusun.
Kim ne biliyorsa anlatsın bakayım.
Bizlik bir durum yok. Sencer anlatsın. Olay onun mıntıkasında oldu.
Vallahi ne bir asmımız vardı ne de tekerimize çomak sokan. Serkan'ın kendi bok yemesi. Başı belaya girmiş.
Bir bok yediği falan yoktu.
Bu kim?
Kim olacak? Orospularından biri.
Ne biliyorsun? Anlat bakayım.
Gündüz bana saldırdılar. Gece de baskını yapan onlardı. Görsem tanırım. İkisi de kadındı.
Kadınlardan baskın yer olmuşsun Sencer. Hala burada oturabiliyorsun. Aklın, fikrin amcıkta amına koyayım.
Bu gidişle 3 vakte kadar etek giydirirler sana.
Bana bak Cezmi. Seni çift şeritli otoban yapar, gidişini ayrı gelişini ayrı sikerim ha.
Kes lan kes. Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok herhalde. Memlekette birileri yürek yemiş, bize meydan okuyor. Siz burada gevşek gevşek konuşuyorsunuz.
Tepe çok kızdı herhalde.
Şimdi hepinize 2 saat mühlet. Ne kadar adamınız varsa haber salın. Bunlar kimdir? Nedir? Hangi mahallededir? Hepsini öğrenin bana. Sabaha kadar oluk oluk kan akacak.
Bırak şu telefonu da planın ne onu anlat.
O iş bende komiserim. Çocuk ticaretini sekte vurduk. Ama alt tarafı bir depo 3-5'te adam kaybettiler. Hepsini yerine koyacaklardır. Şansımıza peşlerinde olduğumuzdan haberleri yok. Muhtemelen baskını yapanlardan intikam almaya çalışacaklar.
Cıvıma lan. Ne yapacağız onu söyle.
Beklemedikleri yerden vuracağız komiserim. Nergis'in sömürdüğü kızlardan biriyle konuştum. Kız kaçmak istiyor. Yeni bir kimlik ve bir miktar para karşılığında bizimle işbirliği yapabilir.
Lan kızı ne ara buldun da kafaladın sen? Sen nerelere takılıyorsun?
Ya sormayın komiserim. Direkt Nergis'e bağlı çalışan birini bulacağım diye takip etmediğim eskort hesabı kalmadı.
Az kalsın kız arkadaşım beni terk ediyordu. Allah'tan anladı yalan söylemediğimi.
Senden gıcık kapmakla hayran olmak arasında gidip geliyorum. Hadi dur bakalım.
Genelde gıcık olurlar komiserim.
Uzatma lan. Tamam. Şu biranı zıkkımlan. Doğru eve. Kızı merakta bırakma. Yarın da şu Nergiz'in kızıyla mı buluşuyorsun? Ne bakıyorsan yani.
Emredersiniz komiserim.
Açmıyor dümbüğün çocuğu. Gene hangi cehennemdeyse.
Kesin başka kadınlarladır. Ben bugüne kadar kime ulaşamadıysam hep başka bir karının kapsama alanında çıktı.
Boş koy şunu Allah için ya. Hayrından çok zararı var puştun.
Doğru konuş lan. O arkamızda olmasa bu işleri becerebilir mi ilk sanıyorsun? Derya orospusu da damladı zaten. İyicene tebelleş olur, barındırmazlar şimdi bizi.
Aman abla, sana arka çıkacak erkek mi yok? Bir sinyal çaksan var ya, memleketin tüm çakallarını kapına köpek edersin.
Şş. Onun kimseye ihtiyacı yok. Hele sana bir şey yapsın. Dinime imanıma yedi sülalesini siker atarım.
Ne sikiyorsun sen? Tavuk mu sikiyorsun? Kızım sen bu Derya'yı tanımıyorsun. Azrail gibi gırtlağına çöker de ruhun duymaz.
Abla.
Hayırdır lan Muzo, suratın bembeyaz olmuş.
Ne oluyor oğlum? Ne bu hal lan? Hortlak mı gördün amına koyayım?
Daha beter abla. Serkan abinin mekanını basmışlar.
Kim basmış?
Yıldız mıdır nedir? Ondan öğrendim. Serkan abiye kıymışlar.
Ananı yolunu sikeyim. Nasıl lan? Kim yapmış?
İşlerinde iki tane de kadın varmış abla.
Ay amına soktuğumun orospusu. Çıkalı daha 2 gün olmadı, yerinde duramadın değil mi lan kahpe?
Abla bir sakin ol. Günahını alma, belki onlar değil.
Nereye sakin oluyorsun lan? Nereye sakin oluyorsun? Memlekette elinde silahla depo basan kaç tane karı tanıyorsun sen ha? Kaç tane karı tanıyorsun? Daha ilk günden Serkan'ı indiren bizi yaşatır mı sanıyorsun?
Muzo sen git çocukları uyar, tedbirli olsunlar. Kuş uçurtmasınlar ha mahallede. Biz de ne yapacağımıza karar verene kadar da ayık olsunlar hadi.
Emredersin abla.
Haber geldi. Eşkalleri tespit ettik. Gazipaşa Mahallesi'nden gençler.
Dertleri neymiş?
Eskiden kalma bir hesapları yok. Bize dalaşmak için bir nedenleri de yok.
Mahallede Rüstem diye bir adam var. Eski babalardan. Racon sahibidir. Biraz da adalet budalası. Onun desteği ve yardımı olmadan kimse bu işe kalkışamaz.
Gidip öldürün o zaman. Rüstem midir nesi kimse.
Samir, adamın seveni çok. Usulünce konuşursak belki hizaya gelir. Ama sıkarsak çok kişiyi karşımıza alırız.
Ben bu gece o mahalleye gireyim de Yarın sen usulünce mi konuşun? Nasıl konuşursan konuş.
Samir, öyle herkese hesapsız sıkılmaz. Kimi nereye koyacağımızı bilmek gerek.
Bana bak Sencer. Ben kimi nereye koyacağımı da, kimin neresine koyacağımı da çok iyi bilirim. Gölgesinden korkan güneşe çıkmayacak. Hepinizin gölgesi olurum. Şimdi gidin.
Ben ne olacağım?
Bana ne kızım? Ne olacaksan ol. Derdi bana mı düştü amına koyayım?
Bana bak. Beni harcama. Çok işine yararım.
Senin giderin var da benim götüresim yok. Alın bunu götürün. Sonra icabına bakarız.
Emredersin abi.
Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Emanetleri getirdin inşallah.
Getirdim kardeş.
Ne yapıyorsun Müco? Okulda kızlarla aran falan nasıl?
Ne gezer amına koyayım? Hepsi zengin kızı. Yüzümüze bakıp selam bile vermiyorlar namusuma.
Senin de aşağını yesin lan onlar deli. Zehir gibi kafam var amına koyayım. Düşüremedin bir tane kendine.
Boş koy Allah'ına. Ben sizi özlüyorum kardeş.
Bizi özleyip ne yapacaksın oğlum? Biz zaten düşmüşüz bir bataklığa. Çık kurtar kendini.
Ne oluyor lan orada? Lan Müco! Lan Müco! Ne oluyor lan? Kahpeler sizi! Müco!
Lan Müco! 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 Lan Müco!
Müco!
Müco gözünü aç Müco! Müco!
Müco ablam. Ablam Müco aç lan gözünü. Aç. Aç Müco. Aç gözünü. Aç. Lan! Allahsızlar. Nasıl kıydınız lan el kadar çocuğa? Müco. Müco ablacığım.
Şimdi yarın git. Rüstem midir nesi kimse bul onu. Nasıl konuşuyorsan konuş.
Emredersin.
Delikanlılık edip karşı koyarsa eğer acımayacaksın. Ha, bu arada çözemediğin ipi kesip atacaksın. Siz de ipinizi kestirtmeyin bana.
Sakin göllerin kusuyduk. Salınarak suyun yanağında,
Yarılan ekmeğin busuydu. Gözüm yaşarıyor, yüreğim yanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Biri saksımızı çiğneyip gitti. Biri duvarları yıktı, camları kırdı. Fırtına gelip aramıza serildi. Biri milyon kere çoğaltıp hüzünleri, her şeyi kötüledi, bizi yaraladı. Biri şarabımızı döktü, soğanımızı çaldı. Biri hiç yoktan vurdu kafeste kuşumuzu. Ciğerim yanıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor.
Müco.
Olmasaydı sonumuz böyle.
Allahsızlar. Nasıl kıydılar sana?
Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Hoş geldiniz Simge Hanım. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de böyle kibar konuşma, gözünü seveyim.
Ben özür dilerim.
Bir de özür diliyor ya. Sen bu kibarlıkla mı kurtaracaksın beni bunların elinden?
Bak amirlerimle konuştum. Sana yeni bir kimlik vereceğiz. Tanık koruma programını alacağız. İstediğin şehirde yeni bir iş, yeni bir hayat. Yeter ki bize yardım et.
Sana neden güveneyim ki? Belki harcayacağım beni. Sonuçta ben... Ölsem kim ağlar arkamdan?
Madem bana güvenmiyorsun buraya niye geldin? Gözlerini kaçırdığına göre başka şansın olmadığı için.
Ne istiyorsun benden?
Sadece bilgi, fotoğraf, video, toplayabildiğin ne varsa.
Ne diyorsun sen ya? Anlarlarsa yaşatırlar mı sanıyorsun beni?
Bak Simge, senin tek başına kurtulman neyi değiştirecek? Senin gibi onlarcası bu durumdayken, her gün yüzlerce kız çocuğunu mal gibi alıp satarlarken sen yeni hayatın tadını çıkartabilecek misin?
Nasıl yapacağım?
Orasını merak etme, ben her şeyi hallederim. Sana sadece kendini değil, yüzlerce kız çocuğunu kurtarma şansı veriyorum. O yüzden bildiğin bir şey varsa anlat lütfen.
Nergis emir verdi. Yarın gece büyük bir toplantı yapılacakmış. Herkes en güzel kıyafetlerini giyecekmiş. Muayenemiz olacakmışız falan filan işte.
Dün gece büyük operasyon yaptılar. Kıydıkları masumların anısına eğlenecekler demek. Ama sayende gözümüz orada olacak. Ama benimle gelmen lazım.
Çok vaktim yok ama muayeneye diye çıktım.
O zaman acele et. Bekle lütfen. Yaklaş. Yarın gece giyeceğin elbiseyi bu broşu aynen bu şekilde takmanı istiyorum, tamam mı? İçinde bir kamera merceği var. Kesintisiz görüntü kaydı yapabiliyor. Ayrıca bir verici de var. Yani nerede olduğunu bileceğim. Bu yüzden korkmana gerek yok. Sadece o gece oradaki en önemli kişi kimse onun seni seçmesi gerek. Bütün konuşmalarını kaydetmeni istiyorum.
Peki ses? Onu neyle kaydedeceğim?
Endişelenme. Kamera sesi de kaydediyor. Bu arada gerçek adın ne?
Bu kimseye alakadar etmez. Sen işine bak.
Peki, özür dilerim. Gidebiliriz.
Ne biçim polissin sen? Hazır eline düşmüşken yatıp kalkmak istemeyeceksin mi? İstediğimi yapmazsan seni kurtarmam demeyeceksin mi?
Bak sen çok güzel bir kadınsın. Ama benim bir sevgilim var ve beni istemeyen birine dokunamam. Bu yüzden hazırsan gidelim.
Gülşeniz. İsmim Gülşeniz. Yani annem Gülşeniz'im diye severdi. Furkan denen şerefsiz beni kaçırdıktan sonra kimseye demedim. İlk sana söylüyorum.
Şunlar şimdilik mendil falan satsın. Şu oğlanın gözleri de ateş gibi namussuzun. İleride tetikçi yaparız. Kız da serpilsin, bizimkilerin yanına veririz. İşe yarar ayıkıyor mu?
Abi vallahi senden korkulur. Ben de bu kadar parayı niye bastın diyorum.
Ben boşa mermi yakar mıyım aslanım? Geleceğe yatırım benim.
Tanıştığımıza sevindim Gülşeniz. Gidelim.
Senin yapacağın işi de, sana yol veren aklımı da, cümle alem.
Eh be adam be. Ya insan bir selam verir önce be.
Başlatma lan selamından da sabahından da. Dün gece kaç kişi öldü haberin var mı senin?
Kafana saksı düşse benden bileceksin amına koyayım.
Sönmez benimle oyun oynama. Ne bok yemeye salıyorsun mekanı basanlar dışarı? Teksas mı lan bura? Kafana göre iş yap diye mi saldım ben seni dışarı?
Bak ben kimseyi görmedim. Gittiğimde de olay çoktan zaten bitmişti.
Beni pişman etme Sönmez. Senin bu ayarsızlıkların yüzünden bir hadise daha gelsin başımıza var ya, seni kendi ellerimle öldürürüm. Sonra gider paşa paşa yatarım, unutma. Anladın mı?
Adamların mekanına bastık. Çember daraldı. Ne? Peşlerinde olduğundan da haberim yok. Bunu anlayabildin mi sen?
Oğlum, iti ite kırdırıyorum sanarsın. O itler gün gelir birlik olur, seni parçalar, unutma. Bir daha benden habersiz bir işe kalkışırsan görev biter, haberin olsun. O çocuğa da dikkat et, başına bir iş gelmesin.
Sen onu hiç merak etme. Kimin çırağı o?
Anlaşmanıza sevindim. Çek sağa. Sönmez. Dikkat et kendine.
Sen kal, ben hallederim.
E, geleydim.
Özleştik orospuyla. Bir baş başa kalmayak mı?
İyi, ben buradayım o zaman. Hop hop.
Çık lan önümden.
Ne oluyor lan? Dingo'nun ahırına mı giriyorsun orospu?
Bak hele, mahalle yanarken saçlarını taradığına göre harbi orospu sen misin lan? Hiç mi vicdanın sızlamıyor lan senin? Ha? Kaç tane masumun canına kıyıldı burada.
Sen uslu uslu oturduğun yerde duraydın. Kimsenin burnu bile kanamazdı anam.
Ne diyorsun lan sen?
Yalan mı? Hapisten çıktın 2 gün rahat durmadın. Sen gelmeden önce huzurumuz da rahatımız da yerindeydi.
Bak Hazal, buraya konuşmaya geldim. Ama yok. Konuşmayacağım diyorsan bunu konuşturmasını da bilirim.
Haklı olduğumu bildiğin için bu kadar delleniyorsun değil mi lan? Bana bak. Bari bundan sonra kimsenin tekerine çomak sokma da daha fazla masumun kanı akmasın.
Ulan dua et. Derdim başımdan aşkın. Buraya Rüstem babanın isteği üzerine geldim. Şu Feyzan mıdır nedir? Karanın parası sizdeymiş. Çıkın lan parayı.
Para falan yok bizde. Tahsil edemedik zaten.
Kafana basmamı istemiyorsan çıkın parayı.
Lan manyak karı! Tahsil edemedik diyoruz. Para mı sıçıyorum lan ben burada?
Boyundan büyük işlere karışmayacaksın lan o zaman. Artık tahsil mi eden, üstüne soğuk su mu içen ben bilmem.
İyi lan. Öyle olsun.
Bak hele. Geberttiğim adam kırılmış diyorlar.
İndir şunu.
İndir beynini patlatırım.
Önce o indirsin. Tuğba!
Aynen öyle Hazal Kaşmeri. Akıllı olacaksınız.
Selamun aleyküm.
Bırakın gelsin anlatsın hele derdi neymiş.
Başın sağ olsun baba.
Ne zamandan beri başsağlığına böyle gelinir oldun Sencer?
Bak baba, biz seni bilir sayarız. Ama senin yanındaki çakallar haddini aşmış, büyük adamların ayağına basmışlar. Ben de seni uyarmaya geldim.
Bana bak lan. Benim yanımda çakal olmaz aslan olur. Çakal arıyorsan kendi yanındakilere bakacaksın oğlum.
Baba, bu laflara karnımız tok bizim. Adamlar büyük diyorum. Gel inat etme. Daha fazla kimsenin canı yanmadan sulh olak. Yoksa
Yoksa
sonuçlarına katlanırsın.
beni tehdit etmeye mi geldin lan buraya göt? Yemek yedin kaba pislemeye utanmıyor musun?
Baba, o günler eskide kaldı. Benim de artık bu alemde bir namım ve de isim var. Ayıp olmuyor mu herkesin içinde bari?
Gecenin bir vakti dalacağım mahalleye, çoluk çocuk demeyeceksin, canına kıyacaksın. Ondan sonra sulh olak, öyle mi?
Benden söylemesi, gerisi sende.
Seni şuracıkta yatırıp kesmesini bilirim de sen dua et, mekanıma misafirliğe gelmişsin. Kalk siktir git lan buradan. Kalk başımı belaya sokma. Kalk lan! Kalk siktir git!
Zaten ne geliyorsa bu racon sevdasından gelmiyorum başınıza.
Amına kodumun çocukları. Baba.